Selam arkadaşlar, yeni evimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Süper ev bence. O televizyonum. İşte bu da kapımız. O işte şunlar bunlar. Bak bakın bunlar da var ha. Bak bunlar var. Fani Zero K var. Bunlar var. Uf. Sonra şeyler var. Yatağımız var. O perdelerimiz var. Su şeyimiz var. Su. Merdivenimiz var. Sonracığıma gel bakalım mutfak var. Sandalye, mandalye, su, ışık, tuvalet. Yatak, matak her şey var. Darbuka, trambolin, şey. Çantamız, şey, her şey var lan evde. Bunlar var. Daha evimiz dağıdık. <clears throat> Ankara Mamak şehrine taşındım. Yok be. Abi Ankara Mamak şehrine taşındım. Süper ya. Tuvalete bak. Süper ya.